Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toksijen'le beraber okyanus ortasında hayatta kalmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar de geçmeden önce kanalımıza siz abone olup bir tane like, bir tane yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Toksijen hoş geldin. Ve bu arada arkadaşlar Toksijen'in biliyorsunuz ki kostümüne birkaç tane arkadaşımız, hatta birkaç tane demeyelim de Toksi sayı vermek gerekirse bir 600-700 diyebilir miyiz?
Hoş bulduk.
607 kişi beğenmiyor diyebilirdik.
Yani olabilir belki.
Yani arkadaşlar Toksijen de sizin yanıtlarınızı, sizin çağrılarınızı yanıt vermiş ve gördüğünüz gibi Toksijen kendine yeni bir tane kostüm ayarlamış. O Toksijen'in bu kostümünü de lütfen yorumlarda 10 üzerinden değerlendirmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki biz en sonuncu bölümde şuraya gördüğünüz gibi bir gemi yapmıştık. Gemi valla 2 katlı 3 katlı falan da yorumlarınızı okudum. Yorumlarınızı biliyorsunuz ki çok önem veriyoruz. Dediniz ki abi buhar makinesi bir tane yetmez bize. Biz gittik bir tane daha hemen koyduk buraya. Bir tane buhar makinemiz var. Floater'larda eksiklik olur dediniz. Floater ayarladım birazcık daha ve çapamızı da koyduk. Tabi bu çapayı falan nasıl koyacağımızı anlatmamışsınız. Zaten bu bölümde de biz bu gemiyi çok hareketlendirme işine girmeyeceğiz. Çünkü bunun sebebi de şöyle bir şey arkadaşlar. Yani örnek veriyorum 600 kişi yorum attıysa 600 yorumun 300'ü kalın, 300'ü gidin. Yani biz hala bunun arasında çok şey yapamadık ve Toksijen'i de bir türlü gitmeyi ikna edemiyorum. Çünkü arkada gördüğünüz evde Toksijen'in baya baya bir emeği var. Bu bölümde de işte birazcık adı işlerini yapacağız. Daha sonra gemimizi vesaire işte tamamladıktan sonra birazcık okyanus falan keşfetmeyi düşünüyorum. Eğer biliyorsunuz ki gitmemizi isterseniz nereye gideceğimiz falan belli değil. Gitmemizi isteyeceğimiz yerleri falan filan da böyle birkaç tane seçenek olur en azından. Birkaç ada buluruz. Toksijen'le iyi olur bizim için. Serna abi hala bu arada sunucuya falan girmedi. Toksijen devam ediyoruz. Kankacığım biz şimdi ne yapalım? Şimdi düşünüyorum. Hafızayı birazcık çalıştırma vakti.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ben bu adadan ayrılmak istemiyorum. Onu söyleyeyim bir kere.
Kanka sen adadan ayrılmazsın, ayrılma artık, yapacak bir şey yok ya.
Ben bu eve ter döktüm.
Vallahi arkadaşlar ter döktüm falan filan diyor da artık ikna edebilirseniz ya da beni ikna edebilirseniz bu adada kesin kalacağız. En kötü ihtimalle Serna abiyle orta yolu falan bulmayı deneyebiliriz. Ben şöyle bakayım bu arada, birazcık yemek falan yiyelim, sonra gene çürümüş etmiş bir şeyler bizim ya.
Yemek aynen aynen.
Şunu hemen şöyle hop yollayalım çöpe. Toksi şimdi arkadaşlar demiş ki bu floaterlardan hani geminin zemini yapmıştım ya kanka ben.
Hah, tamam.
Abi onlar bize yetmez demişler. Anlamadım sebebini. Ben birazcık floater ayarladım. Şimdi geminin altını seninle bir dalalım. Ona göre bir zemin falan ayarlayalım. Bu arada bu inanılmaz kötü duruyormuş. Ben bunu videoda bir tekrar izledim. Bu hiçbir şey ifade etmiyor bize. Böyle kıralım gitsin bu.
Evet. De ekstradan niçin koymamız lazım ki?
Şuraya girelim kanka. Kanka ekstradan yani ekstradan herhalde suya falan batarız diye düşünüyorum. Ondan dolayı koy diye olabilirler.
Ha, nasıl yapacağız o zaman?
Kanka onu düşündüm.
Genişleteceğiz mi?
Ben dedim ki abi dedim eğer böyleyse ben bir kat daha çıkarım buna dedim. Herhalde çözüm olur. Düz mantık düşününce.
Bende de var biraz.
Tamam sen de onları koy. Herhalde olur kanka ya.
Yani öyle gözüküyor ama
Arkadaşlar neyse biz şimdi en azından böyle direkt bu ikinci katı bir çekelim. Tabii çok da hoş falan durmuyor. Hatta Toksi ne yapalım biliyor musun? Eğer batarlarsa falan diye kanka ben buralarda floater koyuyorum.
ne yapalım?
Arkadaşlar da bize bu durum hakkında bilgi versin.
Mantıklı mantıklı.
En azından kanka batarsa falan da devrilmez, anladın mı? Alt kat suyun altında kalır.
Aynen öyle.
Buralardan devam ederiz. Tamam böyle güzel oldu. Şu ikisini de fazlalıkları kıralım. Bu neyle kırılıyordu? Baltayla mı kırılıyordu bu ya?
Bilmiyorum.
Bu galiba balta.
Kazmayla kırdım olmadı.
Neyse bir şeylerle kırılıyor ya. Önemli değil o çok da.
Tamamdır abi, geminin şimdi zeminini hazırladık sayılır. Bizim yapmamız gereken ne kaldı düşünüyorum düşünüyorum şimdi. Gemi için herhalde yapmamız gereken çok da bir şey kalmadı gibi ya.
Aynen. Aslında bir iki tane falan sandık yerleştirebiliriz.
Ha, aynen sandık, evet doğru bak, birkaç tane sandık, aynen.
Böyle kaçamak yaparsak eğer.
Olası bir kaçma durumunda hemen hazırda durabileceğimiz birkaç tane itemleri oraya yerleştirelim arkadaşlar. Daha sonra da artık yavaş yavaş kendimize iki tane bot yapar. Birazcık okyanus keşfetmeye devam ederiz. Hatta biz şöyle bir okyanus haritasını açalım. Okyanusun haritası gördüğünüz gibi böyle bir yer. Ve burada da bir şey var arkadaşlar. Bura neymiş şöyle bakalım. Bir tane yarım adaymış derken bu arada ben gene gittim. Şeyi failledim. Neyse oralarda o taraflara falan da geliriz gerekirse. Toksicim sandıkları ayarladın mı sen? Sandık var mı sende?
Dur.
Sandık yoksa çıkalım.
Burada bir yerde crafting table vardı.
Orada nerede? Şeyin içinde. Geminin içine koyduk kanka. Geminin içinde var.
Ha evet. Sandık yapacağım hemen.
Aynen sen oraya git koy. Ben de buraya şu bariyere gideyim. Bariyer diyorum pardon. Bu varili de hemen direktmen tekrardan geri dönüşüme koydum. Şöyle hop indir abi, tamam mis gibi. Şimdi arkadaşlar birkaç tane arkadaş demiş ki abi Beybi'nin modülü var falan filan demiş. Ben buraya ne yazsam çıkar? Herhalde bir şeyler yazsam da çıkmaz. Anlamadım, Beybi'nin modülünü falan da kaçırmışız. Artık bir dahakine denk falan gelirse de alır koyarız. Hatta şuraya bir toy yazsam abi var mı bir şeyler? Şöyle bakıyorum. Yok ya, işte oyuncak asker falan var. Neyse çok da önemli değil de. Ama yani benim maketim falan görmek isterdim. Yalan yok. Kankacım sandık olarak ne getirelim biz oraya? Bence biz sağlam böyle yemekler var ya. Birkaç tane yemek erzağı koyalım aynen.
Yemek çok önemli yemek.
Birkaç yemek erzağı bayağı iyi olacaktır. Şimdi enişte elmamı alıyorum. Daha sonra Diamond resim varmış benim envanterimde.
Onu al.
Diamond resim üreten ağaç fidanından aldım. Başka ne alalım?
Bende de var ondan.
İkişer tane fidan alacağım kanka hepsinden. Tüm fidan, aynen tohumlardan, fidanlardan hepsini ikişer tane alacağım.
Fidan, tohumlar aslında biraz önemli.
Bunlar bizim olası bir kaçma durumunda arkadaşlar. Tekrardan hayatta kalmamızı sağlayacak şeyler zaten. Hemen şöyle bunlardan ikişer tane alıyorum.
Aynen öyle.
Kemik tozu alalım mı? Kemik tozu da alalım ya. Kemik tozumuz var mı?
Kemik tozu alalım ya. Nether wart'ları alalım.
Kemiğimiz var mı? Nether wart. Kanka ben ikişer tane aldım onlardan.
Yemek.
Ben onlardan aldım.
Kemik bende var.
Tamam, kemik varsa onları da getir. Bunları direkt sandığa koyalım. Bunlar erzak sandığımız olsun bizim. Hatta arkadaşlar demiş ki abi ikinci kata uğraşırsanız bu hayvancıklarından falan da çıkartabilirsin demişler.
Şeyleri alalım.
Abi yani uğraşılır uğraşılmasına da bayağı sürer yani. Eğer çok istiyorsanız ama kaçarken yanımızda götürürüz arkadaşlar onları da.
Buğdayları aldım.
Tamam kanka sen buğdayları falan al. Ben şimdi bir tane elma, daha sonra bunları da bırakıyorum.
Tamam.
Yumurta alacağım birazcık yanıma. İki tane yumurta varmış kanka.
Al al, yumurtalar önemli.
Yumurta harici başka şöyle ne alabiliriz? Havuç. Bunlar benim kendi normal yemeklerim olsun. Bunları yerim zaten. Onun harici şöyle düşüneyim. Bir an yanımıza bir şey almamız gerekiyor mu ki? Hala oradayım ben. Köpekleri almamız gerek. Onları unutmayalım.
Kazma falan alabiliriz belki.
Kazma falan konulabilir. Başka erzak düşünüyorum kanka. Temel erzak ne olabilir ki?
Ne olur? Su, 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 su.
Aa su. Harbiden su. Dur dur dur. Ben bir sürü su getiriyorum kanka oraya. Al al. Ben bayağı su getireceğim oraya.
Getir getir. Su önemli.
Evet su bayağı önemli. Su olmazsa arkadaşlar biliyorsun ki hayat olmuyor gibisinden bir şeyler. Siz de bu arada bol bol su içmeyi de ihmal etmeyin. Su gayet sağlıklı bir şey. Toksi ben gelirken indirdim kanka mideye.
Olsun olsun. Altın elmanın teki yalnız çürümek üzere.
Aa çürümek üzere mi? Toksi taş kağıt makas oynayacağız, tamam mı? Bak.
Tamam.
Bak şu taş atabildim mi? Atamamışım ki. Bak şu taş.
<chuckles>
Aa niye atamıyorum? Allah Allah. Dur bakayım. Tamam şimdi atılıyor bak. Bu taş kanka.
Tamam.
Tamam mı?
Bende hangisine çift çift var? Bu kağıt, bu da makas kanka, tamam mı? Bak şimdi envanterimi alıyorum bak.
Makasa bak.
Direkt bak şimdi taş, şöyle kağıt, şu da makas. Bak üçünü sürekli böyle böyle yapıyorum. Taş, kağıt, makas içimden sayacağım. Ondan sonra hangimizinki çıkarsa oradan biter konu. Anlaştık mı? Ona göre yiyeceğiz bak.
Tamam.
Ona göre yeriz bu mideyi. Mideyi indireceğim ben bunu. Bak sayıyorum. Taş. Bak taş, kağıt, makas. Bak dur dur dur. 3'ten geriye sayacağım, öyle yapalım kanka.
Ha.
Böyle çok karışık oluyor.
<chuckles> Tamam tamam.
Bak 3, 2, 1.
2, 1.
Oo bir dakika, sende hile var.
Oo.
Sen hileyle yapıyorsun bunu, yemezler.
Aa.
Tamam, boş envanterin bak.
Aa.
Boş elle duruyorum. 3'ten geriye sayacağım, bir tanesini tut, tamam mı? Hadi.
Tamam.
1, 2, 3. Aha. Taş kanka makası yener, ben bunu indiriyorum mideye.
Eyvah eyvah eyvah.
Tamam ben bunu mideye indirdim arkadaşlar. İlk enişte elmamıza vatan evlat hayırlı olsun.
Ben de bunu indirdim.
Sen de artık git havuca kanka, yapacak bir şey yok. Şu havuç da yanımıza kalsın.
<chuckles>
Kanka biliyorsun ki ben çok müzisyen bir tipim. O yüzden bu piyanoyu direktmen, hatta bak piyanoyla bunu da götüreceğim kanka. Yukarıda böyle boğaz manzaralı.
Bilgisayar takımımızı da alalım bence.
Aa bilgisayarları falan da alabiliriz. Aynen üst kata bilgisayar vesaire de koyabiliriz. Ben çok müzisyen bir şık olduğum için arkadaşlar, piyano gemide olmazsa olmaz. O yüzden üst kata gidip piyanoyu yerleştireceğim direkt. Hemen şöyle nereye koyalım? Böyle boğaz manzaralı. Şuraya da bankını koyalım abi bunun. Üf. Bak yani şu kaliteye bakar mısınız?
Koyalım.
Mis gibi mis.
Başka ne var burada?
Kanka burada bir tane LED televizyon varmış. LED televizyon çalmışım adadan ben. LED televizyonu da buraya yerleştirdim.
Güzel.
Onlar bayağı bir şeyler çalmışız yalnız he.
O bir sürü kemiğimiz falan varmış.
Evet bir sürü kemik falan da var. Kanka görmen lazım yani televizyon nasıl bir kafayla çaldıysam. Neyse kanka birazcık acele etsek daha iyi olacak. Bence yavaştan artık okyanusu keşfetmeye başlayalım. Birazcık da meşale lazım kanka bize. Aa Toksi.
Kılıçları alalım mı? Hah.
Hem meşale hem de yün şeyler vardı ya kanka. Onları falan da alalım bak.
Aa, evet evet.
Onları unutmuşuz hep. Bunları falan hep alalım. Şöyle hop. Bunlara gideceğim, atacağım arkadaşlar yere.
Aldım.
Allah merdivenden çıkamıyoruz.
Kılıç.
Ha çıktım.
Kılıç alıyorum.
Allah sıkıntı yok.
Başka ne alabiliriz?
Başka düşüneyim. Yani şimdilik kanka şimdilik çok da o kadar şey almaya gerek yok ya.
Kitap. Mantıklı mı ki?
Hani bunlar zaten gidersek bize yetecek.
Aynen. Zaten döneceğiz muhtemelen.
Aynen aynen. Yüksek ihtimalle arkadaşlar çok gitmemizi isteyecekmiş gibi durmuyor ama yapacak bir şey yok. Ben şimdi kanka elime itemleri hazırladım. İki tane sal yapayım bize. Hatta bir tane sal yapayım. İkimiz basıp gidelim buralardan.
Aynen öyle. Gidelim hemen.
Birazcık etrafı kurcalayalım bakalım. Çevremizde ne var ne yok. Bayağıdır da bakınmıyoruz ha.
Gerçekten bakınmıyoruz. Onu nasıl yapacağız?
Harbiden. Kanka Allah ne verse binip al işte tabana kuvvet. Bu arada Toksi istiyorsan sen yün şeyleri giyin kanka. Çünkü arkama atlayacağım muhtemelen. Güneşten baygınlık geçirme.
Dur giyeyim. Giydim.
Sana derken bu arada ben de güneşten baygınlık geçireceğim. Ben de gideyim de diğer yün zırhları bulayım da giyeyim.
Sen de giy. Gel san.
Oraya bir tanesini koydum.
Onları ben aldım ama.
Abi aldın mı sen bir tane daha?
Aha. Burada var.
Aa, tamam, burada bir tane yün şey kalmış kanka.
Set burada.
Ben de bunu giyiyorum bacağıma.
Ha, onu görmedim. O zaman.
Ben bunu giydim. Kalanlar orada mı?
Evet. Kalanlar burada. Hatta tam takım burada.
Tamam geliyorum. Allah kafam sıkıştı.
Ve burada meşale de var.
Aynen meşaleleri ben koydum kanka.
Meşale istiyordun ya.
Bunları giyelim. Serna abinin artık zırhı falan da maalesef bizim.
Tamam.
Artık bir zahmet buna da konalım.
Aynen bizim artık.
Neyse.
Şnorkel bende kanka. Yemek var mı senin şu an yanında?
Tamam.
Hatta yok ya, bende yemek varmış. Ben şu yemekleri mide indireyim.
Yemek var.
Tamam, varsa güzel. Akorlar falan bende duruyormuş. Artık atlayalım kanka, gidelim. Ne taraflara gidelim ona bir karar verelim seninle. Daha sonra artık ben videoyu birazcık durdurayım. Eğer güzel bir şeyler bulursak veya ne bileyim korsan gemileri falan da olabilir çevrede. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz korsanlara olarak musallat olmuştuk. Korsanlara falan denk gelirsek de artık oralarda falan videoyu tekrardan devam edelim. Kanka haritada bir tane gemi var, gemi var. Vallahi gemi var bir tane.
Gemi mi var?
Bak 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 geldik.
Aa, gemi var.
Bu ne gemisi? Dur bakayım. Korsan gemisi mi? Hayda. Arkadaşlar Serna abinin bir numaralı kankaları yaklaşmaya başlamış.
Korsan gemisi.
Toksi sağa sola dikkat etmek lazım bak. Bu gemiye girmesi zaten ayrı bir dert.
Aynen öyle.
Çevrede kesin korsanlar biliyorsunuz ki arkadaşlar teknelerle falan geziyorlar. Biz bu arada birazcık evden uzaklaştık sayılır. Gördüğünüz gibi ev orada, biz buralardayız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki en sonki notlarda adamlar gidip böyle işte köyü talan ettik gibisinden bir şeyler falan demişlerdi. Şimdi hazır buraya kadar gelmişken de bir köye uğrayalım. İnşallah köy falan normaldir diyecektim ki. Köy abi gördüğünüz gibi hiç memnun değil adamlar. Neyse yapacak bir şey yok artık, şöyle birazcık kanka köy adamların dedikleri gibi talan etmişler.
Köye ne olmuş?
Harbiden de. Gerçi Toksi biz zaten talan ettiklerini öğrenmiştik ya. Biz niye geldik ki köye? Neyse sıkıntı yok ya, böyle tekrardan gidelim.
Aa, evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi korsan gemisini falan da bulduk. Bu da demek oluyor ki korsan yavaş bizim adamıza doğru yaklaşıyor. Eğer adadan gitmemizi istiyorsanız lütfen bir an önce video like ve yorum atıp yorumlarda da gidip gitmememiz konusundaki yorumlarınızı bildirmeyi unutmayın. Toksi'nin söylediği bilmeceyi de az önce duymuşsunuzdur. Hatta Toksi duymayan arkadaşlar için bir daha tekrarlar mısın kanka?
Ya benim şöyle bir bilmecem var aslında.
Yapıştır.
Yani kolay olduğunu düşünüyorum ama bilemiyorum. O zaman hazırsanız soruyorum.
Aynen, sen zaten sormamış mıydın ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Yok sormamıştım.
Ha, sormadın mı?
Benim bir bilmecem vardı da onu söylemedim daha. Aynen.
Ha, söylemedin. Tamam tamam. Sen sor bakalım. Sen sor, ondan sonra yavaştan artık videonun sonuna doğru gelelim.
O zaman söylüyorum.
Aynen, sen sor bakalım.
Tamam. Ters çevirince değeri azalan şey nedir?
Değeri azalan şey.
Sence nedir? Aynen.
Ha.
Ters çevirince.
Düşüneyim. Paradır. Değil mi? Doğru mu tahmin ettim? Etmedim herhalde.
Hayır değil.
Tamam arkadaşlar.
Hayır hayır.
Bu bilmecenin cevabını biliyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Değil.
Toksijen'den gene uzaylı uzaylı böyle değişik saçma sapan bilmeceler gelmeye devam ediyor. Bugünlük de bu zaman korusun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
On your own.